Burada bir balık etmek yapıyorlar. Olay. Tamam ya, bozma şunun için moralini. Sinan abi, iki tane. Ya bu böyle olmayacak. Anlamadım. Ya sen niye her şeyi içine atıyorsun? Niye hiç tepki vermiyorsun? Niye biriktiriyorsun? Anlamıyorum. Ben diğer insanlar gibi rahat diyelim ki. Çünkü yani... ...senin gibi her düşündüğüm pat diye söyleyemem. Ama söylemen lazım. Sonra ne olur biliyor musun? Ne olurmuş bayan çok bilmiş. Tiroid olursun. Yok artık daha neler. Vallahi ya yemin ederim. Bunlar hakkında bir sürü kitap yazılmış. Teşekkür ederiz. Teşekkür ya hastalıkların hepsinin bir nedeni var. Mesela çok derin üzüntüler. Kendini ifade edemiyorsan, söylemek istediklerini söyleyemiyorsan tiroidu. Söylediklerin çok enteresan. O zaman Jale Hoca neden kanser oldu? kanser içinde öfke diyorlar. Bastırılmış öfke. Mesela dışa vuramıyorsun, hep içine atıyorsun. Sonra bir şekilde su yüzüne çıkıyor. Kim anlatıyor sana bunları ya? Onu da bir ara anlatırım ben. Şimdi. Önünde bir fırsat var. Madem gidip hakkını arayamıyorsun, hep içine atıyorsun. Dertleniyorsun. Tamam. Ben sana git adamın ağzını burnunu kır demiyorum. Herkes sana istediğini yaptırabileceğini sanıyor. Farkında mısın Barış? Barış gel, Barış git. Kimse senin ne düşündüğünü, ne hissettiğini umursamıyor. Bana bak. Sen bana ne yapacağımı söyleyemezsin, tamam mı? Hiç kimse söyleyemez çünkü ben istediğimi yaparım. Herkesin ipi benim elimde, seninki bile. Bir tek ben merak ediyorum seni. Seni göremeyince aklım kalıyor. Özlüyorum. Seni düşünüyorum. Kimse senin farkında değil Barış. İnsanların hayatlarında öylece duruyorsun. Ne de olsa bir aradayız. Değiliz. Benim bundan haberim yoktu. Bunları ben hazırlamadım. Senin geleceğini bilmiyordum. Eğer bilseydim zaten gelmezdim. O yüzden bence bir şeyler yapman lazım. ...sesini duyurman lazım. Ben buradayım demen lazım. Dur. Ne Gül. yapıyorsunuz kardeşim ya? Manyak mısınız? Sana ne yapacağını ben söyleyemem. Ama bir şey yapman lazım. Ben buradayım. Beni kimse yok... ...sayamaz. Beni kimse görmezden... ...gelemez. Çünkü ben buradayım. Barış. Barış gidelim. Ne yapıyorsun lan? Evet, evet efendim. Bir saniye lütfen. Ee, Ahmet Bey, karakoldan arıyorlar efendim. Sizi istediler. Alo. Evet, ben Ahmet Sayar. Ee, tanıyorum tabii. Tamam. Hemen geliyorum. Neymiş? Ne istiyorlarmış? Barış. Karakoldaymış. Bir bu eksikti. Gerçekten çok üzgünüm. Ben seni tanıyorum Barış'ım. Sen bunu yapacak bir çocuk değilsin. Çocuk diyorum yanlış anlama. Gerçi artık ikiniz de büyüdünüz. Kocaman adam oldunuz. Kerem de sen de. Ama... Bak... Ben böyle şeyleri pek konuşabilen biri değilim. Sen de biliyorsun. Ama senin yerin apayrı benim için. Bir derdin var belli. Konuşamıyorsun, anlatamıyorsun. Belki de anneannenle paylaşmak istemiyorsun. Ya da onu anlatırsan anlamayacağından korkuyorsun. Anlıyorum. Ama anlatmak istersen ben her zaman buradayım. Her şeyi hallederim. Çözerim demiyorum. Ama dinlerim. Çok teşekkür ederim Ahmet amca. Kerem. Sen ne zaman geldin? Şimdi. Bir sorun mu var? Neden yaptın lan bunu abiciğim? Ahmet amcaya da rezil olmuş. Üf. O kızın başının altından bir şey çıkacağı belliydi zaten. Kerem, onun suçu değil. Ben istedim. Ben yaptım. Kerem, ben unutamıyorum. Zeynep unutamıyorum. Ne yaptıysam olmadı. Bunu da bu yüzden yaptım. İçime atmayayım dedim. İçime toplamayayım, dışarı vurayım dedim. Onu da beceremedim dedim. Bana karşı buz gibi davranıyor. Yani elim bile tutmuyor. O zaman ilişkisi gibi bir şey var diyorsun. Delirtme beni Dilan. E peki ne? Bilmiyorum. Ama bir günlük de olsa, aşık da olsa bulacağım ben o kızı. Ne gerekiyorsa yapacağım, bulacağım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.